Merhaba arkadaşlar, ben Beyza Nur Kahraman.
Ben Emine Şen.
Bugün size duygusal zeka ve iletişim dersi kapsamında kadına şiddet olayından esinlenerek örnek bir video hazırlamak istedik.
Bu videoda yardıma ihtiyacım var işaretini yaygınlaştırmak ve sizleri bu konuda bilinçlendirmek, bilinçlendirmeyi hedefliyoruz.
İyi seyirler.
Merhaba Beyza, bugün nasılsın?
Merhaba Emine, İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Ya geçen gün yapmış olduğun portakallı kekin tarifini verebilir misin bana?
Aslında o annemin tarifi ama seninle özelden paylaşabilirim.
Ya evet biliyorum, annen çok iyi bir aşçı. Umarım ben de onun kadar iyi yapabilirim.
İşin püf noktası tavayı yağlama ve taze malzemeler kullanman. Umarım yapabilirsin.
Aa, teşekkür ederim bu püf noktaları benimle paylaştığın için.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz Beyza. Ne yazık ki Türkiye'de kadına şiddet olayları gün geçtikçe artmaktadır.
Kadınlar sizden yardım istiyor olabilir.
Bu konuda her birey bilinçlenmelidir.
Bu konuda başlatılan yardım simgesini paylaşarak kadınların sesi olabilirsiniz.